Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Serdar, yeni bir oyun videosuyla sizden karşıma arkadaşlar. Bugün Tekken oynayacağız. Tekken 6 oynayacağız. Buradan bir karakter seçmemiz lazım abi. Şu an rastgele bir karakter seçiyorum. Bunu seçtim arkadaşlar. Kalsın neyse artık, bunu seçtim. Okeyledim, okeyledim. Bu arada kumanda ile oynuyoruz. PlayStation oyunu. Aa, uykum geldi ya. Uf. Şuna bakmayın. Az önce karakter seçmiştim, bir daha mı seçiyorum? Bu arada çok güzel karakterlerimiz var arkadaşlar. Devil varmış. Arkadaşlar ya. Şu kızla oynayacağım. Evet. Bakalım rakip kim? Evet, dövüş başlıyor. Bu arada eşçi oyun oynuyoruz arkadaşlar. Tekken 6. Tekken kesici oynamak lazım aslında. Ne haber lan, iyi misin? Of, karate diyeyim ben ha. Karate yapmayı sever misin? Ben de severim. Aha, çok iyi vurdu. Birader emin misin benimle dövüşmek için? Oo, adam iyi dövüşüyor. Adam boş değil bu arada. Bu arada kanka çok kalkan yapıp duruyorsun kendine ha biraz. Oo, ne yaptım lan? Evet tamam, birinci darbeyi attık. 1 2 başla. 1 2 başla. Hadi hadi gel gel, sana yumruk atayım gel. Adam kendini savunma başarıyor bu arada. Gel hadi gel. Abi dur ya, dur ya. Bir sakin ol ya. Bir sakin ol ya. Kazandık arkadaşlar. Of. Aa, yapma, rezil olduk be. <laughs> Ağladı. Kendi kendine yere düştü, ağladı. Yeni rakip. Asuka. Asuka selam.
ほんまにあるん。知らんで。
Oo, Asuka'ya bak be. Güzelmiş. Mavi kostümü güzelmiş bu arada. Çat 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 çat. Emin misin oğlum sen benimle savaşmak istediğinde? Ha ha. Sana her türlü saldırı yaparım. Birader köşeye çıkıştım bak. Oha, ne yaptım lan? Uf. Adam çok fena dayak yedi bizden. 1 2 başla. Haydi bakalım. Gel kanka gel. Sana tekme atacağım. Olmuyor böyle bak. Kafana vururum bak senin. Ayağıma vurmakla öyle hoş olmadı bak. Evlat çok canımı yaktın. Adam çok fena tekmeledim abi. Oha, canı çok az kaldı. Aldım be ya.
勝っちゃった。
<laughs> Abi ne diye karakter ya. Vay vay, bıyıklı adam ya da saçı uzun adam mı desem. Evet. Mekanlar değişiyor her savaşta.
Kanka bak beni durduramazsın çünkü ben karate yapmaya seven birisiyimdir. Aha ne vurdun, ne yaptın lan, boynumu tuttu. Utanmıyor musun lan kadına el kaldırmaya? Kadına el kaldırıyorsun. Kadınlara el kaldırmaya utanma şerefsiz.
You win.
Neyse aldık adamı.
Round 2.
Evet 1 2 pembe spor ayakkabımla karate yapacağım. Hayır hayır olmaz olmaz olmaz, kaç kaç. İş. Boynum acıdı ya. Sen kimsin lan bana boynuma vuracak ha? Kimsin boynuma acıtacak? Ha sen kimsin lan benim boynuma vuruyorsun ha? Artist. O koca kaşlarını gösterip de bir şey yapabileceğini mi zannediyorsun ha? Koca kaşların var diye bize hava atan bir arkadaşımız var. Evet. Geber lan geber. Şuna bir tekme daha atacaktım, attırmadı.
You win.
Karateciyim. Tam bir karateciyim ha.
Get ready for the next battle.
Dördüncü rakip mi? Oo kaplan kafası. Kanka.
Round 1.
Orman değil burası. Buzlu yerde ne işin var senin? Vay vay boş değilsin. Sen boş değilsen ben de boş değilim. Gel. Gel aga gel. Allah belanı vermesin. Kalkan nasıl yapıyordum lan? Adam çok iyi vuruyor. Biraz kalkan yapmam gerekiyor. Kaybettik arkadaşlar. Bu adam çok iyi. Hayır kaç kaç. Abi psikopatmışsın. Vay anasını.
You lose.
Tam bir iyi dövüştü.
Round 2.
1 2 haydi bakalım. Gel hadi hadi şimdi dene. Abi çok saldırı yapıyorsun sen. Kendini savunuyorsun bu arada. Ben savunmuyorum. Savunma yapmayı unuttum arkadaşlar. Kalkan nasıl yapıyordum onu unuttum ya. Çok kötü kaybediyorum şu an. Bu turu büyük ihtimal kaybettik. Adama şart vurmam lazım ki aynen öyle kaybettik.
You lose.
Kaplan harbiden kaplanmış.
Continue. 8, 7.
Arkadaşlar kaybettik. Abi bir de şu karakterle oynayasım var. Nerede o? Bu ne lan? Bu kim? Samuray mı?
Yoshimitsu.
Samurayla dövüşmek istiyorum. Samuray gibi geldi bana.
Get ready for the next battle.
Nasıl bir samuray bu? Dört kolları var mı bunun?
Round 1.
Samuray değil bu. Kılıçlı adam bu. Korsan mısın oğlum sen? Hadi lan gel lan. Hadi kılıcım var gel. Ama olmuyor. Kaplan. Abi. Çok şey ya. Eleman çok iyi vuruyor bize. Oğlum sen boksu nereden öğrendin? Adam boks yaptı bize.
You lose.
Tamam kılıç 5 para etmedi.
Round 2. Fight.
Kaplanın durumlar kolay olmayacak.
Tekme atmayacağım arkadaşlar. Çünkü tekme attığım zaman bu adam beni durduruyor. Yumruğa karşı pek işi yok gibi geldi bana. Baksanıza. Adam yumruk dövüşünde kaybediyor.
You win.
Tabi kılıç sayesinde biraz dikkat dağılıyor olabilir.
Final round.
Lazer kılıcımız var. Hadi koçum benim. Hadi koçum benim. Hadi koçum benim. Vur abi. Hayır hayır olmaz. Tekme olmaz. Ana ne avladım sana ben. Yavaş olsana Kaplan Bey. Kaplan delirdi arkadaşlar. Kaplan delirdi, çok güzel. Biraz daha vurursa mezara gireceğim. Mezara girmek istemiyorum. O yüzden sana direkt saldıracağım. Yeş be. Korsanım benim.
You win.
Can korsanım benim. Abi tipe bak ya. Eşleri kafalı.
Get ready for the next battle.
Evet. Şimdi elementiyim.
Round one.
One two. Başla. Gel dostum benim gel. Ne oldu, hemen yere yıkıldın. Kılıcım tadını beğenmedin mi? Vay, sen tekme oyunu bilmezsin galiba. Oo, adam tekme oyunu biliyormuş. Adam tekmeleme konusunda uzmanmış. Ben tekmelerim lan dur. Ama olmuyor böyle bak, olmuyor böyle. Alev malev fırlatıyorsun, bir şeyler yapıyorsun, olmuyor böyle.
You win.
Aldım.
Round two. Fight.
Kanka beni durduramazsın beni. Tekmeleme daha, tekme atmak nedir yavrum? Tekme atmak nedir? Yumruklarını yerim senin, yumruklarını. Abi şöyle yumrukları ye. Hayır hayır, ayağa kalk, ayağa kalk, korsan ayağa kalk. Yenilemezsin, yenilemezsin. Saldır saldır saldır. Tamam, yenilmek yok.
You win.
Evet arkadaşlar, bunu da almayı başardık.
Get ready for the next battle.
Burada bitireceğim oyunu. Arkadaşlar oyunun devamını istiyorsanız bu videoya tam tamına 1000 beğeni gelirse Tekken 6'ya biraz devam edeceğim. Hatta Tekken 4-5 varsa onu da oynarız sizinle beraber arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.